Mutluluğu aradım harbiden ben senin gözünde. Çabalamıştım bilirsin ümitsizce. Ellerini yakıştırdım ellerime. Takmadım kimseyi ben seni sevince. Tek umudum olmuştun inan ki sen bu hayatımda. Bir tek seni istemiştim ben yanımda. Geceleri ıssızın uyanmalarda. Sadece sen vardın ki benim aklımda. Gözlerimin derinliklerine işlemişti sevgin. Hayallerimin tek kahramanı sendin. Beni bırakıp sen hep elleri seçtin. Senin için ulan ben kaç can verirdim. Karar verdim. Senin hesabını harbiden ben kestim. Ne hatırlamak istedim ne özledim. Olmuştun hayatımdaki tek gerçeğim. Kalbimin kafesinden uçup da gittin. Neyse şimdi anladım, tüm sevdalar hep yalan dolan. Bütün aşkların sonu her zaman ısrar. Sevgili diyenlere güvenmeyin lan. Bırakıp giderler ardına bakmadan. Lalay lalay, lalay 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 lalay.